Veteriner hekimde olan Cumhuriyet Halk Partisi Altınordu Belediye Başkan Aday Adayı Mustafa Ceylan, kentin en işlek bölgesine kurulan baz istasyonunun sağlığı tehdit ettiğini ileri sürerek yıkılmasını istedi. Pazar günü kesilen elektriğin sebebinin meydandaki baz istasyonu olduğunu söyleyen Ceylan, orduları da duyarlı olmaya çağırdı.
Bu pazar günü özellikle Akyazı mevkisinde bir elektrik kesintisi oldu. Akabinde <clears throat> su kesintisi de oldu. Belki insanlar bu su kesintisini belediyeye bağladılar. Elektrik kesintisinin çalışma var diye düşündüler ama e, belki şu gün, o günden bugüne kadar yaklaşık dört gün geçmesine rağmen birçoğunda haberi yoktur. Akyazı'daki o e, göbeğe, e, kavşağa ve hemen şurada Ziraat Bankası'nın karşısındaki gö- e, kavşağa Çalık Yepaş tarafından karayollarından kiralanarak oradaki iki tane aydınlatma direğine e, baz istasyonları kuruldu. Hem bir siyasi olarak hem de burada orada yaşayan bir vatandaş olarak bunu ben hak etmediğimizi düşünüyorum. Yani bu biraz önce dediğim gibi bu ordumuza yakışmıyor. Ben e, daha önce de her zaman söylediğim gibi her şeyden önce insan diyorum. İletişim de tabii ki önemli ama sağlıksız bir iletişim, sağlıklı, sağlıklı olmayan bir insan herhalde iletişim de kursa hiçbir faydası olmayacak. O yüzden e, Ordu halkının, halkımızın buna tepki göstereceğine inanıyorum. Aynı şekilde aynı baz istasyonundan Rus pazarındaki bu aydınlatma direğini de kuruldu ve edindiğim bilgilere göre bunu yapan Çalık Yepaş karayollarından herhalde buraya kiralayarak yaptı. Ee, insan sağlığıyla oynamaya hiç kimsenin hakkı yok. Ee, paranın yenmeyeceğini de insanlarımızın veya bunu yapanların bilmesi lazım. Her işin başı sağlık diyorum ben. O yüzden de e, yetkililere buradan sesleniyorum. Hatta Sayın Valimize sesleniyorum. Şehrin en işlek yeri burası. E, bunun buradan ben kendi adıma derhal kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili de halkımızın da gerekli tepkisini, çünkü hakkıdır, sağlık her şeyin başıdır, ortaya koyacağını düşünüyorum.